Hollanda'ya selamlar.
Çalışıyoruz. Gündüz de gece de yani. Hayır, yetiştirmem lazım ablayı. Bir arayayım dedim öyle işte.
İlla ki çekmen gerekiyor mu şimdi?
Bu paraları istemiyorum yani.
Akort abi. Gözünü seveyim, duymuyorum seni.
Tamam hocam. Biri Bir daha alalım bir daha. Hoca tamam oluyor. Üçlüsünü yap da beşlisini yap. Sen şimdi altyapıyı duymuyorsun, orada klavyeler falan var biliyor musun? Ona göre. Tamam bir daha alalım o zaman. Dik olduk biraz şimdi.
Rafa geldi rafa. Biraz daha şey yap, indir. Daha indir. Yüksel. Ya kaldır.
Dinleyelim de bakalım ne.
Bir daha dinleyelim. Şu. Şöyle iki alayım. Hayır abi. Üçünü şöyle bir dinleyelim abi. Sadece üçünü dinleyelim.
Lay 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 lay. Anladın mı? Onu istiyorum. Saldır burada.
Şuralar abi, sadece şuralar.
Tamam anlaştık. Ara vereceğim. Saldır. Tamam. Dur tamam. Güzel. Aynen öyle.
Biliyorum oğlum.
Aynen öyle. Ya o biliyor gireceğin yeri. Sen ne yapacaksın?
Hasan, Röşen de yapalım.
Ben çok çalıyorum. Ters 3.
Bırakmam seni alırım, ya ölür ya sağ kalırım. Bırakmam seni alırım. Yıkıla gurbette eyledin beni, eyledin beni, eyledin beni, eyledin beni. Her olur olmaza söyletin beni, söyletin beni, söyletin beni. Ay, ay.
Senin yollar eller yolu ki boğazına güdük girmiş. Hafif. Duyuyorum, görmüyorum. Baştan bir daha alalım. Sağlam okuyorsun çünkü bunu. Güveniyorum sana. Şüphem yok.
Ben söylediğim zaman sazı duymuyorum.
Tamam Süleyman ama bak ikinci 2 ile 3'ü söyledin.
2 ile 3 tamam mı şimdi?
2 ile 3 tamam, bir bu kaldı. Orada kavradım meseleyi.
Tamam. Tamam tamam oldu.
Şunu biraz kulağını açsana.
Bu nasıl yazı lezzet verir şirin, muhabbet tuzu Ali'nin alnında Zöhre yıldızı, meyli muhabbeti Selman'a. Ah le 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 hanım vay vay, ah le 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 hanım vay vay. Tam başında tozanak lele hanım vay vay, yorgan getir uzanak lele hanım vay vay, lele hanım vay vay, ah le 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 hanım vay vay.
İnan.
Tamam. Bakacağım şimdi.
Geçti patlama var.
Evet. Biliyorum.
Doğru yeri bul da öyle çaldır alçak.
<laughs> Tamam hocam, baştan kontrol ediyorum ben.
Ne?
Baştan kontrol etmem lazım.
İnşallah bantın başına sarmıyorsun.
<laughs>
Biz burada talk show yapıyoruz ama kaset çalmıyoruz ki. Asım nerede lan? Asım.
Tamam. Şimdi bunu finalle bitireceğimiz için benden bir işaret falan ister misin?
Ne için işaret isteyeceğim kurban?
Ya final bitiyor ya parça şan. Hani senin improvizen bitecek orada. Sen kestirebilecek misin onu şeyden? Pilot falanlarla.
Ben şeyle beraber gitmem mi lazım? Fade out değil mi?
Ya sen kafana göre melodini çal, ben onu bir yerden fakelerim peki, doğru. Özür dilerim. Doğru, haklısın. Daha mantıklı. Elfiminden aldık sırrı Kur'an'ı. Elfiminden aldık sırrı Kur'an'ı. Mimi sır eyledik sırdan içeri. 2.4 hurufla bir oldu. Cimi sır eyledi sultan cimden içeri, cimden içeri.
İsmail abi.
Ne oldu?
İsmail abi son notta hani la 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 sol la sol la kısımları var ya. En son satırdaki o ara melodinin son notu var ya.
La sol la la sol la la sol la la.
Evet. Orada İsmail abi ekstra ikinci bir röpriz yok.
Öyle mi?
Yani 3 mezur orası toplam.
He. Bir şey söyleyeceğim.
Efendim İsmail abi.
Ha, ben bir tane fazla mı ekliyorum?
Evet yani ikinci bir röpriz attın.
Başa geri dönüyorum.
6 mezura çıkarttın yani.
Sol la sol la la sol la la sol la la.
Evet.
Son kısımlardan geleceğim abi.
Sol.
Hayır, gene fazla.
İyi götürüyorum. Özel. Ben şöyle sana doğru döneyim.
Mızrap mızrap nasıl alalım Necati abi?
Şöyle döneyim. Şurada.
Necati abi. <clears throat> Madem dügahtan yine dügaha gelecek, çok da ağır alalım değil mi?
Tabii.
Tabii tabii abi.
Birbirimizi görelim. Aynı mızrabını. Zaten oraya ses kaçmaması da iyi var.
Dügah'tan giriyoruz.
Sen gir istersen biz peş peşe girelim.
Yalnız kayıt almıyorlar ki daha. Şimdi emek çekmeyin boş yere. Abi kayıt.
Fazladan mızrap bulmuyor.
Sesi oradan alıyoruz.
Sesi oradan alıyoruz.
Hepsini de aynı yapmıyoruz herhalde. Ne, nasıl?
Aşağı yukarı şeyden sonra.
Evet.
Erdinç çalsana.
Evet, bak.
Bir daha ver o zaman.
Evet sevgili müzikseverler. Burası İstanbul'un sayılı ses stüdyolarından birisi. Stüdyo Metropol. Hatta burası için ses stüdyosu kelimesi kullanmak yerine müzik üretim merkezi falan da diyebiliriz. Çünkü gerçekten birçok kaliteli yapıma imzasını atmış bir stüdyo burası. Ve bu gerçekten büyük bir başarı.
Zannediyorum yanlış hatırlamıyorsam 1990 senesinde.
89 diyelim.
89 mu?
Evet.
Tamam.
89 sonu 90'a çok yakın canım.
89, 90.
Evet.
Stüdyo Metropol'de çalıştık. O vesileyle Metropol'ü ve tabii ki buranın sahibi Hasan Bitmez'i tanıdık. Aslında birçok kişileri tanıdık o vesileyle ve bugünlere kadar da geldik. Benim Hasan Bitmez'le tanışmam bu çalışmanın vesilesiyle oldu.
İlk çalışmamız ilk Cemre'ydi herhalde. Beraber çalışmamız.
İlk Cemre'ydi.
Evet Aykut'cum, o zaman ilk Cemre vardı, hatırlıyorsun.
O zaman
Bu yoğunluğun biraz azaldığı dönemlerde olacak ki biz stüdyoda pek iş yok. Geliyoruz, gidiyoruz. Benim de işlerim o ara zayıftı. Hasan'la dedik ki ya ne yapalım, böyle bir şeyler yapalım. Bu sohbetlerin, düşüncelerin akabinde biz sonsuzluğa hasret çalışmasını fikir bazında ortaya koyduk.
Hekimoğlu derler benim aslıma, aynalı Martin yaptırdım da narinim kendi neslime. Aynalı Martin yaptırdım da narinim kendi neslime.
Leylim Ley'deki aynı ton.
Sevdiği kulunu
U'ları kullanışını dikkat edin.
Uzatmalı itin biri Yusuf'u gaflette vurmuş.
Bu tür hareketler her şeyden önce seçmen iradesini ciddiye almamanın da bir göstergesidir. Seçtiğimiz kişiler bizim oylarımızı ciddiye almalıdır.
Peki Sayın Erdoğan, hazır söz açılmışken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı konusunu da biraz konuşalım dilerseniz. Belediye başkanlığına aday olmak nereden aklınıza geldi?
Önce bir hususu tavsiye etmekte fayda mülahaza ediyorum. Bizim anlayışımıza göre makama talip olunmaz. Ve hiçbir zaman da ben ne adaylığa ne de makama talip olmadım. Ama bize bir görev emanet edildiği zaman da kaçmayız, o görevi en iyi şekilde ifa etmeye çalışırız. İstanbul'a belediye başkanı olarak hizmet etmektir. İstanbullular bu görevi bize emanet ederlerse o takdirde de iyi bir belediye başkanı olmak için, İstanbullulara en iyi bir şekilde hizmet edebilmek için canla başla çalışırız.
Neden acaba çalışırım demiyorsunuz da çalışırız diyorsunuz? Çünkü aday sizsiniz.
Bu çok güzel bir soru. Ekip çalışmasına inanan insanlarız. Sonra çağdaş yönetim felsefesinde de iyi yönetici demek iyi ekip kurabilen, ekibini iyi çalıştırabilen ve ekipteki uzmanların her birinden en yüksek verimi alıp onları en ideal bir biçimde sentezleyebilen yönetici demektir.
Vallahi çok.
Sese biraz limon verin siz.
Allah yarabbim.
Kaç dakika oldu?
Yarım bardak limon suyu.
37.
10 10 burada, 27, 37.
37. Sonuna da abicim bir şeyimizi, marşımızı biz Allah yardımcımız olsundan sonra bir döşeriz abi.
Başa sona. O sendeki fazla mı?
Kendine.
Bir de başka mı? Sen değil mi?
Çok iyi ya.
Çok güzel be.
Deli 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 Delikanlı Show. Bu. Deli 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 Delikanlı Show.